Hepinize selam dostlar. Bugün sizinle birlikte size bir kanal, tanı kanal tanıtacağım. Kanalın adı ise Yepyeni Bilgiler. Yepyeni Bilgiler arkadaşlar bu kanal. altmış dört abone. Burada açıklamasına kanalımız ve her gün merhaba vlog, eğlence türünde içerikler paylaşıyor arkadaşlar. Kendisi de yazmış zaten orada. Burada üç tane şarkısı var. Şarkısını açmayacağım çünkü telif yerim. Mesela inceleme videoları var. Vlog videoları var. Bakayım oynatma listesi var mı? Varmış lan. Topluluk atıyor arkadaşlar. Ben bile topluluk atamıyorum. Bizim şans işte bana topluluk gelmedi. Burada fındıklı kek falan filan işte deniyor. Mesela marketten beş T L'ye ne alırız? Dondurma deniyor. İşte deneme videoları çekiyor. Vlog videoları çekiyor. Android telefonlar için ipuculu, ipucuları falan. Markette on T L'ye ne al alabiliyoruz falan çekiyor arkadaşlar. Şimdi mesela kanalın fragmanı var burada. Fragmanında şarkı bakayım. Fragmanını açayım. Günlük hayat, vlog, motivasyon, eğitim, montaj ve çok daha fazlası. Yepyeni Bilgiler YouTube kanalında. TikTok, TikTok yepyeni bilgiler. Instagram yepyeni bilgiler. Twitter yep X yani X yani yeni Twitter. Yep yoksa Twitter X, Instagram ya da yok Twitter X YouTube. Oldu çok şaka. X Twitter yepyeni bilgiler. Tears o Tweets ne lan? Ben daha öyle bir uygulama bilmiyorum lan. YouTube yepyeni bilgiler. Arkadaşlar benim de TikTok'um var, YouTube'um var, Instagram'ım var. Bu neymiş? Okula dönüş. Çok abur cubur fiyat listesi mi? Oppo. Ben öyle bir telefon bilmiyorum ya. Bu neymiş? Şarkısını açamayacağım. Maalesef. Çünkü şarkısını açarsam telif hakkı beni yer. Telefonuyla sıfırdan video. Montaj. CapCut. Aa, benim yazdığım. Benim yaptığım uygulama CapCut. CapCut'tan yaparım ben de editleri arkadaşlar. Şöyle YouTube'a bakınca YouTube'da TikTok'a bakalım. TikTok'unu göstereyim ben size hemen. Ya Chrome'dan niye açamadın satayım ya. Direkt normal TikTok'tan açayım ben ya. TikTok. Yepyeni bilgiler yazayım göreyim. Bu ne? Benim kanalıma, ay benim TikTok'uma da abone olmayı unutmayın. M O B sıfır üçmüş. Evet. Skibidi tuvalet. Bu niye altmış gibi beğeni almış abi? Bunu çeken var ya kaç beğeni alıyor biliyor musun ya?
Bu ne la? Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Hı. Ee, yazalım şuraya, ne yazalım? Ne yazalım? Yepyeni bilgiler, yep yani bilgiler. Yepyeni bilgiler.
Herkese merhabalar. Bugün şoka geldim ve cebimde on T L var.
Ha. Arkadaşlar bu yepyeni bilgiler.
Bakalım.
TikTok'ta yetmiş altı takipçisi varmış. Şimdi gördüğünüz gibi TikTok'tan takip edebilirsiniz. Şimdi Instagram'dan göstereceğim. Instagram, Instagram falan filan işte. Lan direkt karşıma çıktı yepyeni bilgiler. Ananı. Arka, arkadaşlar az kalsın telifi gömüyorduk değil mi? İki takipçisi varmış gerçekten Instagram'da. Ananı. O da ben ve abim sanırım. Evet. Atatürk Edit. Neyse, Twitter'ım yok. O yüzden diğer uygulamalarda şey yapamayacağım. Görüşürüz, görüşürüz arkadaşlar. Kendinize